Çartala bölgesinden hicret etmek zorunda kalan Müslümanlar, İmam Şamil'e Çartala'ya sefer yapması için çok dil döktü. Bu mazlum Müslümanların isteğini yerine getirmek amacıyla İmam Şamil 1269 senesinde, yani Hicri 1269 senesinde sefere çıktı. Miladi tarihi ise 1853. Harekete geçen mücahitler Zakatala denilen mevkiye ulaştıkları zaman kalabalık bir Rus ordusuyla karşılaştılar. Aralarında şiddetli bir muharebe başladı ve gaziler bu kalabalık düşman ordusunda maalesef tutunamadı ve ağır kayıplar vererek geri çekildiler. Din yolunda samimiyetle gayret gösteren nice kahramanlar bu vuruşma esnasında şehit oldu. Hayatlarını İslam yolunda çalışarak geçirdiler. Nitekim ölümleri de İslam yolunda çalışma esnasında kendilerine uğradı. Güzel yaşayan güzel ölür. Konumuza dönecek olursak mücahitler Çar Kalesi'nin, yani Çartala Kalesi'nin bulunduğu yerde yüksek bir tepenin üzerine çıktılar. Sonrasında Rusların kontrolü altında bulunan Gadir-ü Zeheb adlı kalenin fethedilmesi için bir grup mücahidi görevlendirdiler. Diğer taraftan Çartala bölgesinde yaşayanlar Rusların tarafına geçmişti. Zira mücahitlere yardım etmeleri gerekirken Rusların saflarında yer aldılar. Zira Rusların bölgede çok sayıda casusu bulunuyordu. Bu casuslar hocalık, müftülük, imamlık gibi makamlarda yer alıyorlardı ve ahaliyi Ruslara taraftar olmaya teşvik ediyorlardı. Bütün bu çalışmalar vasıtasıyla Ruslar o bölgedeki kişileri kendi taraflarına çekmeyi başardılar. Buna vesile olan şey bu iki yüzlü münafık kişilerin yapmış olduğu çalışmalardı. Daha çok bunlar insanların kafasının karışmasına sebep oluyordu. Mücahitler bu sefer esnasında pek çok zorlukla karşılaştılar. İmam Şamil yiyecek sıkıntısı üzerine etrafa bazı askeri birlikler sevk etti, yiyecek bulmak amacıyla. Ancak o gaziler herhangi çok az bir yiyecekle geri döndüler. Pek bir yiyecek bulamadılar. Bununla birlikte <clears throat> şiddetli bir soğuk başladı. Bu da mücahitlerin oldukça zorluk çekmesine sebep oldu. Ve bununla birlikte Gazi Kumuk denilen bölgeden çok büyük bir Rus ordusunun kendi üzerlerine doğru gelmekte olduğunu işittiler. Mücahitler Çartala bölgesine gelince kafirler de o bölgeyi muhafaza etmek amacıyla mücahitler üzerine büyük bir ordu sevk etmişlerdi. Hal böyle olunca gaziler o bölgeden çekilmek zorunda kaldılar. Çünkü her şey aleyhlerineydi. Bunun üzerine Gadirüz Zeheb adındaki kalenin muhasarasına gittiler. Rusların elinde bulunan bu kaleye birkaç hücumda bulundular. Ancak bunlardan pek bir şey çıkmadı. İmam Şamil ve gaziler bütün bu olumsuzluklara rağmen derin bir tevekkül içerisindeydiler ve gayretle seferi devam ettirmeye çalışıyorlardı. Yaşanan bu olumsuzluklar sebebiyle ehli cihat bayağı yorgun düşmüştü. Şeyh Şamil ve mücahitleri bayağı bir yıprandılar. Bunun üzerine İmam Şamil seferi sonlandırıp geri dönme kararı aldı. Çünkü yapabilecekleri her şeyi yapmıştılar ve elden başka bir şey gelmiyordu. Sonrasında İmam Şamil 1270 Hicri 1270 miladi 1853 tarihinde tekrar sefere çıktı ve Zono bölgesine karargah kurarak mücahitlerin bu bölgede toplanmasını emretti. Nereye sefer yapacağını hiç kimseye söylemedi. Zira sefer yapacağı yerdeki düşmanların hazırlık yapmasını istemiyordu. Düşmanı hazırlıksız yakalamak amacıyla seferin hangi vilayete, hangi Rus bölgesine yapılacağını kimseye söylemedi. Zira seferi nereye yapacağının bilgisi düşmana ulaşırsa orada bulunan düşmanlar sıkı bir savunma hazırlığı yapacaklar ve o bölgeyi fethetmek oldukça zorlaşacaktı. Düşmanı gafil avlamak amacıyla gizli bir şekilde hazırlık yapıyordu. Lakin bütün bu gizliliklere rağmen mücahitlerin içerisinde bulunan ve kafirlere çalışan bir münafık bu hazırlığı Çar Kalesi'ne haber verdi. Çar Kalesi'nin kumandanına dedi ki İmam Şamil ciddi bir hazırlık içerisinde, çok büyük bir ihtimalle sizin üzerinize geliyor. Çünkü daha önceki seferde Çar Kalesi'ni alamamıştı. Şimdi daha büyük bir hazırlık yaptı ve Çar Kalesi'ne doğru hareket ediyor. Hazırlığınızı iyi yapın diyerek Çar Kalesi'nin kumandanına böyle bir haber gönderdi. Bunun üzerine Çar Kalesi'ndeki o düşman generali Gürcistan valisinden yardım istedi. Gürcistan valisi kendisinin daha üst rütbeli bir komutanıydı diyelim.
Gürcistan'daki Rus kuvvetlerinden yardım istedi. Dedi ki mücahitler bu kaleye doğru ilerliyorlar, buraya doğru geliyorlar, bize saldıracaklar, hemen bize destek kuvvetler gönderin diyerek Gürcistan'daki Rus kumandanlarından yardım istedi. Daha öncesinde de İmam Şamil Çartala bölgesinde şiddetli savaşlara girişmişti. Bundan dolayı Rus kuvvetleri Çartala bölgesine yoğunlaşmıştı. Gürcistan valisi de bu haberi alınca, bu yardım çağrısını alınca komutası altında bulunan askeri birliklerin büyük çoğunluğunu Çartala bölgesine sevk etti. Çünkü zannediyorlardı ki İmam Şamil oraya saldıracak. Bundan dolayı o bölgeyi ellerinden geldiğince güçlendirmeye çalışıyorlardı ve Gürcistan'daki askeri birlikleri oraya sevk ettiler. Ama bu düşman generalleri yanılıyorlardı. Çünkü İmam Şamil'in hedefi Çartala Kalesi değildi, Gürcistan'dı. Ancak Şeyh Şamil Hazretleri hedefini gizli tutması vesilesiyle düşmanı yanıltmıştı. Yani seferi nereye yapacağını yanındakilere bile söylememişti. Bundan dolayı düşmanlar Şeyh Şamil'in nereye sefer yapacağını kestiremediler ve yanıldılar. Gürcistan'da bulunan askeri kuvvetleri Çartala bölgesine sevk ettiklerinden dolayı, çünkü Çartala Kalesi'nin saldırıya uğrayacağını zannediyorlardı. Çartala Kalesi'ne sevk ettiklerinden dolayı Gürcistan bölgesi zayıflamıştı. Çünkü askeri kuvvetlerin büyük bölümünü Çartala'ya sevk ettiler. Oralar boş kaldı. Gürcistan bölgesinin zayıflaması üzerine İmam Şamil Hazretleri Zunta Kalesi civarına geldi. Buralar zayıf kalmıştı ve bu bölgedeki karlı bir dağın tepesine çıkarak karargah kurdu. Diğer taraftan İmam Şamil Hazretleri sefer için kış mevsimini tercih etmişti. Zira Gürcistan bölgesine saldırdığı zaman diğer bölgelerdeki Rus askerleri bu bölgeye yardıma gelemeyecekti. Çünkü kış mevsimi ulaşım sıkıntısına sebep oluyordu. Yani kışın ulaşım konusu bayağı bir sıkıntı oluyor bildiğiniz üzere. Bundan dolayı düşman birliklerinin, diğer düşman birliklerinin bu bölgeye gelmesi zorlaşacaktı. Bundan dolayı kış mevsimini tercih etmişti. İlerleyişlerine devam eden gaziler Şilda bölgesini, Şilda vilayetine saldırı düzenlediler ve bu bölgeyi zapt ettiler. Bu bölgelerdeki düşman garnizonlarının sayısı azdı. Zira az önce de söylemiş olduğum gibi büyük bir kısmı Çartala bölgesine gitmişlerdi. Oraları savunmak için. Zira oraların saldırıya uğrayacağını zannediyorlardı. Bu yüzden gazilerin işi çok da zor olmadı. Kolaylıkla Şilda bölgesini zapt ettiler. Pek çok esir ve ganimet elde ettiler bu fetihle.
Zunta kalesini muhasara altına almış olan mücahitler burayı da çok zorlanmadan fethetmeye muvaffak oldular. Biraz top atışından sonra kale kendiliğinden zaten teslim oldu. Bu harekat esnasında bazı ufak tefek muharebeler de meydana geldi. Ancak gaziler karşılarına çıkan Gürcü askerlerini kolaylıkla bozguna uğratmayı başardılar. Tabi bu Gürcü askerleri Rus İmparatorluğu'na bağlıydı. İmam Şamil Hazretleri'nin yapmış olduğu bu sefer büyük başarılara vesile olmuştu. Gürcistan bölgesinde yaşayan generallerin ailelerini esir almışlardı. Oradaki asilzade kişileri esir almış bulunuyorlardı. Bununla birlikte pek çok ganimet de elde ettiler. Bu seferler esnasında 894 esir alındı. Öldürülen düşman sayısı ise 2000 civarında olduğu tahmin ediliyordu. İmam Şamil Hazretleri orada bulunan esirlerin bazılarını düşmana göndererek düşmanın elinde bulunan Müslümanları kurtulmasına vesile oldu. Yani esirler değiş tokuş yapıldı diyelim tabiri caizse. Müslümanların çocukları düşman elinde esirdi. Alınan bu esirler vesilesiyle bu Müslüman esirler kurtulmuş oldu. Diğer bazı asilzade diye isimlendirilen esirler de fidye karşılığında serbest bırakılacaktı. Gerçekten bu sefer Rus İmparatorluğu'nun ağır bir darbe almasına vesile olmuştu. Hem maddi hem manevi yönden, psikolojik yönden diyelim, ağır bir darbe almasına vesile olmuştu. Çünkü gaziler o bölgedeki pek çok Rus vilayetini tahrip ettiler ve kafirlere büyük ölçüde ekonomik zarar verdiler.